Araba 120 kilometreden sonra direksiyon titremesi neden olabilir? Araba hızlandıkça direksiyon titremesi genellikle tekerlek balansı, jant deformasyonu, lastik düzensizlikleri veya ön aks geometri problemlerinden kaynaklanır. 120 km ve üzeri hızlarda küçük dengesizlikler merkezkaç kuvvetleriyle büyür ve direksiyona titreşim olarak hissedilir. Fren disklerinin eğrilmesi, rulman aşınması veya direksiyon kutusu elemanlarındaki gevşeklik de titremeyi arttırır. İlk kontrol lastik basıncı, jantlarda denge işaretleri ve gözle muayenedir. Uzun süreli çözüm için balans, rot ayarı ve gerekirse jant onarımı veya lastik değişimi yetkili serviste yapılmalıdır. Titremeyi görmezden gelmek aracın süspansiyon ve şasi parçalarında daha ciddi hasara yol açabilir. Güvenli sürüş için sorunun kaynağı tespit edilip derhal müdahale gereklidir. Kontrol ve bakım geciktirilmemeli lütfen. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olmak için teşekkür veya katıl butonu kullanabilirsiniz. Daha fazla bilgi için Muhammed Furkan Akdoğan tarafından yazılmış olan Arabalar Dünyası adlı kitabı satın alabilirsiniz.